Ee, çok güzel bir program oldu. Hepinizin ağzına sağlık. Panelimizin değerlendirme konuşmasını yapmak üzere GAP Gazeteciler Birliği Genel Başkanı Sayın Zeynel Abidin Kıymaz Bey'i kürsüye davet ediyorum. Arz ederim.
Sayın Bakanım, saygıdeğer misafirlerimiz, böyle seçkin bir topluluk önünde güzel dakikalar, saatler geçirmiş olmaktan büyük keyif aldım. Bilgilendik. Bizim yöremizde harfane denir, Urfa'da sıra gecesi denir. Her mahalle böyle e, belli haftanın günleri toparlanır. Mahallenin, kentin, ülkenin, dünyanın güncel sorunlarını sohbet ederler. Beraber işte çiğ köfte yapar, yer, kalkar, gider. Böyle bir gelenek var bizde. Şimdi bilim adamlarının önünde kendi konularıyla ilgili ahkam kesmek ya da fikir öne sürmek e, saygısızlığında bulunmak istemiyorum asla. iki bin sekizde ben de Pakistan Devlet Başkanımızın misafiri olarak, gazeteci olarak gittim. Baktım çok güzel bir Türkçesi var.
Zeynep Bey, şöyle yukarı tutarsanız lütfen. Evet.
Şaşırdım dedim, Pervez Müşerref Türkçeyi nereden biliyor, yoksa Türk asıllı mı? Sonra Kara Harp Okulu'nda okumuş, buradan mezun olmuş. Biraz sohbet ettik, dedi ya bana biraz Beşiktaş anlat, boş ver dedi bunu. Sonra Beşiktaş maçlarına gidiyormuş. Dedim ya sizin gibi böyle Türkçe konuşan Pakistan içerisinde eyaletlerde de Türkler vardır. Acaba ne kadar Türk yaşıyor şeyde, e, Pakistan'da? Şimdi Namık Kemal e, Bakan'ın Türk sayılarından bahsetti verilerden. Pervez Müşerref kaynak dedi ki Zeynel Bey bak dedi filan şeyde şu Türkler yaşıyor.
Ses az geliyor.
Sen dedi bunları boş ver ya dedi. iki yüz milyon nüfusumuz var dedi. yüz milyonu atalarının Türk olduğu inancında ve bununla gurur duyuyorlar.
Bu şeyde mi?
Pakistan'da. Ha. Şimdi biz bir e, çağın e, İstanbul'un fethiyle kapanıp yeni bir çağın başladığını söylüyoruz. Bilge Kağan elli yıllık Çin esaretinden sonra bir devrim, yeni bir dönem Türkler açısından Ergenekon'la başladığını söyleyelim. Şimdi Türkler açısından yeni bir çağın eşiğindeyiz arkadaşlar. Atatürk'e kadar o iki yüz yıllık karanlık süreçte Türk toplulukları yeryüzünde büyük emperyaller tarafından dilleri bozdurularak, alfabeleri bozdurularak, kimisi Rus Çarlığı esaretinde, kimi Taklamakan çöllerinde, Çin baskısı altında, kimi Avrupa'da birbirimizden dağılmışız. Hiçbirimizin birimizden haberi yok. Mustafa Kemal Atatürk iyi bir Türkçü, yeryüzünde nerede Türkler yaşıyor bilgili, birkaç yabancı dili var. Beraber çalıştığı arkadaşları Türk dünyasının içinde bulunduğu buhranı ve çıkışı iyi biliyorlar. Kurtuluş mücadelesi Türk dünyasının, Türk milletinin yeryüzünden, tarih sahnesinden silinme ortamından Atatürk ve arkadaşları tarafından yeniden küllerinden doğdurulmuş ve bize bir cumhuriyet emanet edilmiş. Fakat rahmetli olduktan sonra bize bu cumhuriyetin değerleri, kuruluş ilkeleri, ilham kaynağı topluma iyi anlatılamamış arkadaşlar. Doğru anlatılamamış. Arkadaşları da Atatürk'e bana göre ihanet etmişler. Fakat seksen doksan yılda bize anlatılmayan Atatürk'ü hepimiz birkaç yılda öğrendik. Mekanı cennet olsun. Atatürk'e kadar bizim Adıyaman'da, bölgemizde, yöremizde bir kadın eşinin yanında yolda yürüyemez. Buradayız. Benim eşim de burada. Anne babalarından bakın. Biz Türklüğümüzden uzaklaşmışız. Müslüman, iyi Müslüman olmayı isterken hepimiz Araplaşmışız. on metre geride kadın yürür. Anne babanın yanında çocuğu kucağına alamazsın. Çocuğun da eşinle sofrayı paylaşamazsın. Evin erkeği yemek yer kalkar sonra çocuklar yer.
Erkeğin önünü geçemezsin.
Çocuğu kucağında sevmek anne babaya hakaret sayılır. Aynı evde oturan kişiler çocuğunu anne babasının yanında kucağına almazlar. Bu Türk töresinde olmayan bütün Arap adetlerini, tırnak kesme dahi iyi Müslüman olacağız diye iyi Arap olmuşuz arkadaşlar. Müslümanın ruhundan da uzaklaşmışız.
Aynen öyle.
Öyle bir karanlık ortamda deprem oluyor. Diyorlar niye deprem oldu? Diyorlar ki dünya öküzün boynuzunun ortasında, öküzün kuyruğuna bir arı ya da sinek konduğunda kuyruğunu salladın mı? Koçu sallanıyor, ineğin, deprem de böyle oluyor diye inanan hurafelerin peşine boğulmuş, gömülmüş. Ee, Galata Kulesi'nden uçmaya çalışan adamı Allah'ın işine karışmakla suçlayan, gök bilimi merkezini Kur'an'a, İslam'a göre fetva verip kapatan zihniyet Türk milletini getirmiş arkadaşlar. İşgale uğramış, İstanbul'u uğramış, Anadolu uğramış. İşte bu Türklük bilinci, gururu Atatürk'ün öncülüğüyle, Kuvayi Milliye ile Zaferle sonuçlanmış. Sadece Atatürk Türk milletini değil, içine düştüğü kaostan İslam alemini de kaldıracak bir lider olarak ortaya çıkmış. Şimdi biz bu ruhu, aydınlanma ruhunu, dini karalayarak veya aşağılayarak değil, dini anlayarak biz e, ayağa kaldıracağız. İçinde bulunduğumuz bu buhranlı süreç sona erecek. Doğru bildiğiniz birçok şey yanlış çıkacak.
Süreniz.
Bir dakika alıyorum son. Hatta bilimsel olarak doğru bildiğiniz şeylerde yanıldığınızı göreceksiniz. Mesela magma tabakasının bir çekim alanı oluşturup yeryüzünü ayakta tuttuğuna inanıyorsunuz. Bir müddet sonra atmosferin yer küreyi baskı altında tutarak e, uyduların, gezegenlerin varlığının sürdürüldüğünü öğreneceksiniz. E, Barnabas İncil'i gibi değerler ortaya çıkacak. Batı'nın bütün bildiği de yerle bir olacak arkadaşlar. Bize dayatılan bazı bilgiler de sona erecek. Aydınlanmanın eşiğindeyiz. Bu aydınlanma iletişimde üç yüz dört yüz milyon kendini Türk hissedenlerin de iletişimle televizyonlarda birbirini izleyerek tanıdığı bu büyük aile, büyük bir liderin öncülüğünde inşallah yeniden bir medeniyet inşa edecektir. Etkinliği burada organize eden Ahmet Kıymaz ve arkadaşlarına ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepinize saygıyla selamlıyorum.